Operasyonlar süreci içerisinde de şehitlerimiz oldu. üç yüzü aşkın şehidimiz var. Ama bu arada da nereden bakarsanız bakın bire sekiz, bire on, onlardan da tabii etkisiz hale getirilenler oldu. Bu süreç bu kararlılıkla devam edecek. Yani buradan asla taviz vermemiz mümkün değil. Ankara'da yaşananlar var, İstanbul'da yaşananlar var. İşte en son şu anda Galatasaray-Fenerbahçe maçıyla alakalı da aldığımız bazı ciddi istihbarat bilgileri üzerine önce bir seyircisiz oynatmayı düşündük. Ama daha sonra yeni bazı istihbaratlar gelince bu istihbaratla ön alınan bilgilerle örtüştüğünü görünce bunu her iki kulübün başkanlarıyla da arkadaşlarımız görüşmek suretiyle bunu ileri bir tarihe erteleyelim dediler ve böylece bu maçı da ileri bir tarihe ertelemiş olduk.